Merhaba sevgili dostlar, yeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. Bugün çok güzel bir oyun inceleyeceğiz. Kendisi bir tırmanma türüne, yani tırmanma türü oyunu diyebilirim. Chained Together, tırmanma oyunları arasında yani çıtayı çok yükselten bir oyun kendisi. Çünkü zincirlerle birbirinize bağlı bir şekilde oynuyorsunuz eğer eşli oynarsanız. Ama ben şu anda tek kişilik oynayacağım. Yani zincirlerle birbirine bağlanmış kısmını size maalesef ki gösteremeyeceğim. Ama oynanış olarak arkadaşlarınızla oynamalık çok güzel bir oyun. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim eğer tırmanma oyunları seviyorsanız. Haydi başlayalım. Evet, şimdi karakterimizi seçeceğiz. Şöyle bakıyoruz. Ben hep yaşlı dayımı alıyorum. Yaşlı dayım beni çok mutlu hissettiriyor. Left 4 Dead'de bile şey alırım. Bill dayımızı alırdım. Burada da bu dayımızı alacağız. Play diyoruz. Beginner moddayız. Şu an oyunun 3 tane farklı modu var. Videonun içinde bu modları da bulacaksınız ilerleyen dakikalarda. Şu an standart modundayız. Oyunu size göstereceğim. Çok kişiyle oynadığınızda dediğim gibi zincirle birbirinize bağlı hareket ediyorsunuz. İkinizin beraber atlaması lazım.
Do you want to escape the flames of hell?
Yani climb, yani tırmanma oyunlarını bir başka seviyeye taşımış bir oyun bana göre Chained Together.
Before I was growing bored, I've concocted a little game.
Gerçekten çok güzel. Şimdi hemen şey yapacağız.
If you're brave, you may try to reach paradise.
Bu beginner modda arkadaşlar sol yukarıda dakikayı görüyorsunuz.
Not sure if you're capable, though.
Orada şey var.
I eagerly await your fall at the very first hurdle.
3 tane bayrak işareti göreceksiniz sol üstte. O bayrak işaretleri checkpointler. Yani sadece 3 tane checkpoint var. Başka yok. Yavaş yavaş tırmanmaya başlıyoruz. Ne kadar yükseğe gideceğimizi bilemiyorum dostum. <laughs> Hadi bakalım. Ben dediğim gibi climb oyunlarına, yani tırmanma oyunlarına ilk başta GTA San Andreas'ın modu olan MTA ile başladım. O yüzden bayağı seviyorum böyle climb oyunlarını. Yani bir tutku gibi bir şey oldu benim için. Şuraya çıkınca size bir şey göstereceğim. Evet, şurada kendisi, bakın. Tam şu an sağ omuzumda. Size merhaba diyor. <laughs> Böyle şeyler de var oyunda. Oyunun,
Do you actually think you stand a chance of escaping from here?
evet, bu da gelip konuşuyor.
I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight.
Evet, bu da şeytan, tanışın.
Stop this endless chatter. You're supposed to be setting up the next challenges, as I commanded.
Of course, my lord. My apologies. Their disguise was too entertaining.
Çok değişik oyun ya.
<laughs> Back to work I go. Immediately.
Bu arada sesi biraz kısık olabilir oyunun. Ben fazla sesi açmadım işin açıkçası. Bak, etraftan insanlar düşüyor.
Ara sıra böyle düşme sesi de görebiliyorsunuz. Sesi hemen biraz açalım. Böyle yapsam birazcık açtım oyunun sesini. Umarım çok gelmez. Evet, şuradan şöyle atlayacağız. Arkadaşlar bu lazerlerin falan üstünden atlıyoruz. Böyle. Eğer üstünde durarsak ayva yiyoruz. Şimdi şuradan şöyle bir geçiş yapıyoruz. Bu arada o kısa yol yaptığım geçiş, haberiniz olsun. Oyun gerçekten eğlenceli. Hani kendine özgü pek çok şey yapmış. O yüzden güzel. Bak mesela şöyle trambolinler falan var. Bir ton şey var. Eyvah, oraya şey yapamadık. Olsun, buradan geçelim. Evet. Güzel. Daha bayağı var bu arada. Nereye kadar gideriz bilmiyorum. Yani düşünce bırakırım büyük ihtimal ama düşmemeye özen gösteriyorum. Evet, şu yaratığımıza da bir selam verelim. Hello there. İngilizce selam verdik. Şimdi şuradan şuraya. Şuradan şöyle atladıktan sonra buradan buraya atlarız bence be. Oy, çok zordu. Ama atlamayı başardık. Şuradan şöyle. Bu arada bu oyunu ben arkadaşlarla 7 saatte <laughs> bitirdim. Onu da söyleyeyim. Gerçi biz parça parça girip oynadık. Oyunun beginner modunda, yani şu an oynadığım modunda save alabiliyor arkadaşlar. Yani oyundan çıkıp bir daha geldiğiniz zaman aynı save'den başlayabiliyorsunuz. Onu da hatırlatayım. Şimdi o tuzak gelecek, gidecek. Sonra biz çıkacağız. Buradan düşmemeniz lazım. Olayın amacı tamamen bu. Buradan çıkılıyordu sanki ya. Çıkılmıyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Ben yanlış hatırlıyor olabilirim. Neyse, biz düz yoldan çıkalım. Burada kısa yollardan geçenler de var. Tabii speedruncılar bu oyunu bırakır mı? Tabii ki de boş bırakmamış arkadaşlar. Adamlar yapıyor bu sporu yani. Biz buradan gideceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir engelimiz var. Abo. Hop. Buradan şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üste çıkacağız. Devam. Bak bu güzel mesela. Şunu seviyorum ben. Hop 1. Hop 2. Hop 3. Allah, çok atladık. İşte böyle atladığınız zaman böyle şeyler olabiliyor. Düştüğünüz yerden bir daha başlıyorsunuz. <laughs> Böyle ani hareket yapmadan atlamanız lazım sevgili dostlar.
Yani normal modu da bu aslında oynanışını hemen hemen göstermiş oldum. Çeşitli şeyler var. Tuzaklara düşünce ne oluyor onu gösterebiliriz. Tabii üste çıkmam lazım ama derken geri düştüm. Şöyle bir düşelim. Evet, gene meşhur yaratığımıza merhaba diyoruz. Merhaba dostum. <laughs> Bu mod böyleydi. Lava moduna da bir hemen göstereceğim. Lava modunun nasıl olduğunu göstereceğim size. Ondan sonra da videoyu bitiririz büyük ihtimalle. Geçiyoruz hop. Evet, lava moda başlıyoruz sevgili dostlar. Bugün yani bu modda da karakterimiz bu abimiz olsun. Şekilde görmüş olduğunuz gibi play diyoruz. Haydi bakalım. Aslında lava modun çok bir şeyi yok. Sadece şöyle bir şey var. Biz yükseldiğimiz zaman altımızdan lavlar gelecek. Lava düşersek ölüyoruz. Yani düşmememiz lazım. Evet, şöyle başladık arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi lavlar çıkmaya başladı. Lava modun özelliği bu. Cehennemdesiniz ve lavlar yükseliyor. Hızlı olmanız lazım ve düşmemeniz lazım. Düşerseniz direkt ölüyorsunuz. Yani deminki oyunda yukarıdan düşmüştüm hatırlarsınız. Eğer bu oyunda düşerseniz direkt oyun bitiyor yani. Aşağıdan bir daha tırmanıp da yukarı çıkayım olayı bunda maalesef yok. Ve bunda da save mev alamıyorsunuz.
You actually think you stand a chance escaping from here?
Yani save almadan direkt devam etmeniz lazım.
I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight.
Ben demin hani canınız sıkılmasın diye biraz ilerleteceğim şimdi videoyu arkadaşlar.
Stop this pointless chatter.
Şurayı şöyle bir geçeyim. Tekte geçeceğim galiba burayı.
You're supposed to be setting up the next challenge.
Oo, vallahi iyi geçtim. Evet, canınız sıkılmasın diye hızlandırdım. Burada merdivenden çıkarken farklı bir yol izleyelim. Bakalım. Şuradan sağa doğru atlayayım. Hop. Güzel. Şimdi şuradan geçmeye çalışacağım. Eğer becerirsem gayet güzel olacak. Böyle kısa yollar da var arkadaşlar. Bunları da kendiniz keşfedebilirsiniz. Tabii düşmek pahalıya mal oluyor. Onu da söylemeden geçmeyelim değil mi? Şimdi şuradan tırmanırsam çok güzel olacak. Şuraya atlayamadım. Güzel. Hop. Lava modu işte böyle yapıyor adamı. Öldük gördüğünüz gibi. Evet sevgili dostlar, Chained Together oyununu hep beraber inceledik. İster tek kişi ister arkadaşlarınızla gayet güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.